Kum Saati'nden hepinize selamlar, sevgiler. Bugünkü kum saatimiz konu Marseyas Cengiz Ölmez. Cengiz'le Grup Akdeniz'e o kadar alışmışım ki bir gün yazdım oraya Cengiz Akdeniz diye, abi dedi benim soyadım Ölmez. Şimdi Cengiz'le söyleşi yapacağız. Kendisi toastcu dükkanı önünde. Eskilerden konuşacağız. Bazı olaylar var, onu konuşacağız. Güzel bir sohbet olacağını umuyorum. Evet, kum saati başlıyor. Evet, kamerada Şahin var. Kum saati başlıyor. Her zaman olduğu gibi Kreuzberg amblemini çok seviyor. Oradan yayına girdik. Şu anda bulunduğumuz yer Berlin'in Kreuzberg semti ve Türkiye'dekilerin ve buradakilerin İslam'ı şey, naka, lakabıyla Küçük İstanbul. Ve Cengiz Ölmez yanımda. Merhaba Cengiz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu Marseyas ne demek Cengiz?
Merhaba.
Önce ben hep merak ediyorum onu oğlum ya.
Marseyas bir isim. Yani e, mitolojide yaşamış bir e, efsanenin ismi.
Sen de efsanesin Berlin'in.
Mitolojik bir... Çok teşekkür ederim.
Bakın e, <laughs> çok da mütevazidir.
Öyle de derler. <laughs> Evet.
Yıllardır e, bin dokuz yüz seksen sekizde ben buraya geldim. seksen sekizde seksen dokuzda Cengiz Pamukkale diye bir yer vardı. Pamukkale miydi?
Evet, şey Neukölln'de bir yerde.
Nurken bizim Erdoğan Gözcü ile beraber T V in Berlin'i yaptığımız yer, Merhaba Berlin'i yaptığımız yer.
Eilerstraße'de.
Seni akşamlar gidip çekmeye giderdik lan.
Evet, benim program yaptığım bir bölgeydi.
Yani yaklaşık otuz bir otuz bir seneden beri tanışıklığımız var.
Evet, otuz bir yıl.
otuz bir yıl yani otuz iki, seksen sekiz otuz iki diyelim. O yüzden çok mutluyum seni tanıdığım için. Öncelikle onu ifade edeyim. Cengiz e, söz hakkı yok da biraz sonra Soner kardeşimle karşı saat tutacak. Kum saatimiz onda. <laughs> Normal saat Soner Soyer. O da yakında programa başlıyor. Ona da başarılar diliyoruz. Cengiz şu anda Berlin'deki evlenen belli bir sene kadar. Kaç sene e,
Benim toplam e, sahnede kalma sürem kırk iki yıl. Yani bizzat hiç aralıksız Berlin'de bunun e, ya otuz, otuz yılı, otuz bir yıl Berlin'de.
Berlin'de? otuz bir düğünde de çalmıştı. Düğünde de çalıştı zaten.
Düğünlerde de uzun bir süre çıktı.
İşte o yüzden, o yüzden buradaki mutlulukların en güzel şeyleri Cengiz'den geçmiştir yani.
Şahit olduk.
Evet Cengiz. Bu, bura, e, kum saatimiz başladı. Soner'cim tutuyorsun.
Evet.
<laughs> Müzik yaşantın e, geçmişe gittiğimiz zaman çok güzel bir geçmişim var.
Haydi o Denizli'den anlatsana.
Müzik,
Ben fotoğrafları falan görüyorum. Okulun Mehter Taşe'de, bandosunda, sahnede, gitarda.
evet, abi
Nasıl var? Cengiz'i anlat önce bir kısaca.
zaten müzik benim hayatımda var. Yani doğuştan dedim ya, doğuştan var çünkü benim babam müzisyendi. Ee, Türkiye'de de çok tanınan bir bando şefiydi. Türkiye'nin e, ilk sivil bandolarından birisini hayata geçiren insanlardan birisi. Çok emek veren birisi. E, müziğin içinde doğdum. Dolayısıyla babamın ayrı bir bandonun dışında bir orkestrası vardı. Sürekli zaten e, yani okul dışındaki zamanlarım onlarla birlikte geçiyordu. E, dolayısıyla görerek, duyarak da bir şeyler öğreniyorsun, heves ediyorsun. Yani babadan oğula geçen ailede tek e, ben. E, zaman geldi, on bir yaşında falanım. Babamın orkestrasında şarkı söylemeye başladım tesadüf olarak. Yani solist işi bıraktı. O gün bir soliste ihtiyaçları vardı, anında ben çıktım <laughs> orada. Hadi git giyin gel dendi. Başladık yani o gün bugündür de bu serüven devam etti. İşte birkaç yıldır da sahneden uzağım. Ee, yani daha doğrusu ticari müzik yapmamaya karar verdim. Ticari anlamda. E, müzik yapmayacağım. Ee, yine müzik bırakılmıyor tabii. Müziği yapıyoruz, devam ediyoruz bir şekilde. Özel proje olur, bir konser olur, şu bu, tamam onlar da eyvallah ama gidip barlarda artık e, ne bileyim gece hayatında müzik yapmayacağım diye böyle bir karar aldım. Aktif müzik piyasasından çekildim. Yine müzik yapıyoruz arkadaşlar. Durmuyor tabii. Müziksiz hayat boş. Alışmışsın da benim hayat felsefem oydu. Büyümem şeklim müzikti. Yani ahlakım müzikle gelişti. O yüzden e, müziğin dışında bir hayat düşünemiyorum. Müzik mutlaka yapıyoruz. Dediğim gibi ticari müzik yapmamaya karar verdim.
Evet, sen müzikte kopman imkansız bir şey yani.
İmkansız. O imkansız.
Senin şeyin sahnedeki pozisyonun, baba biz e, iki bin birde, iki bin iki bin birde e, Mutluluk Denizi program yapıyorduk. Canlı olarak Villa Müzikol'da sağ olsun Can izin vermişti, müsaade etmişti.
Evet.
Grup Akdeniz, tek tek sayalım. Cengiz, Zeynep Avcı, Özgür, Tuncay, Engin, İlmittin yani Ayhan.
Tuncay, Engin, Ayhan.
Çok güzel bir gruptu. Ee, o grup çalışırken Cengiz her şeyi yapıyordu.
Birlikte izleyelim, birlikte seyredelim, birlikte eğlenelim, birlikte düşleyelim. Birlikte izleyelim, birlikte seyredelim, birlikte eğlenelim, birlikte düşleyelim. Sizlerle birlikte dostluk ve sevgiyle biz beraber, biz beraber seyredelim, eğlenelim. Mutluluk denizi, mutluluk denizi.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Pencereden kuş uçtu of, pencereden kuş uçtu of. Yandı yürek tutuştu, yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü of nenem of. Yanma yüreğim yanma, ayrılık bize düştü of nenem of. Simidimin tavlası of, simidimin tavlası of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of.
Ee, o grup çalışırken Cengiz her şeyi yapıyordu. Bütün tekniği yapıyordu. O konuda çok başarılıydın. O teknik konusunda da Cengiz.
O da e, galiba çok küçük yaşta bu elektronikle tanışmam. Tabii e, şarkı söylediğim orkestradaki abilerimin bu işi çok iyi bilmesi, bana da öğretmesi zamanla. Yani benim e, Türkiye'de çalıştığım orkestradaki kulaklarını da çınlatacağım. Özellikle Turhan abi çok teknik e, delisi de denebilecek seviyede bir adamdı. He, araştırmacı bir şeyler yapan ve elinden her şey gelen, teknik anlamda her şey gelen birisiydi ve sürekli yanında beni tutardı. Hani benim işi iyi kaptığımdan iyi yapabileceğim inancı vardı ve doğru da yapmış herhalde.
Yani sen onu mahcup etmemişsin yani.
<laughs> Ba- bana aktardı birçok şey de ben de onun üstüne bir şeyler koyarak, ha, tabii merak da var bunda. Biraz beceri de olması gerekiyor. Takip de etmeniz gerekiyor. Teknik anlamda o, o zamandan başlayan bu zamana gelen, dediğim gibi müzikle yanı sıra devam eden bir serüven. Teknik hastalık hala devam ediyor. Onu <laughs> devam ettiriyorum. Onda hiç ara vermeden. Ama yani bütün diğer arkadaşlara da tavsiye ederim. Müzikle uğraşıyorsanız mutlaka müziğin tekniğiyle de uğraşın. Yani tekniğini bilmeden müzik sadece duyguyla yapılmıyor artık. Müzik matematik, duygu ve teknik. Günümüzdeki olay bu.
Yani tabii canım, herhangi bir şey karşılaştığında sorun onu çözmen lazım.
Evet. Yani illa e, birilerini beklemeden ufak tefek şeyleri çözebilmek gerekiyor. O yüzden tekniği de takip etsin arkadaşlar. Büyük tavsiye ediyorum. Günümüzde durum bu. Teknik, duygu ve matematik, bunlarla birlikte müzik yapılıyor. Yok artık eskiden hani bağlamamı aldım, çaldım ya da duygulandım, şunu besteledim gibi o dönem geçti artık.
Bir de günümüz artık onu gerektiriyor.
Onu gerektiriyor, evet.
Elektronikleşti. Şimdi asıl soruya geçmeden önce gene bir soru daha soracağım. Cengiz'in en çok hoşlandığı rock tipi şarkılardı burada.
Evet.
Alıp gidiyordu ne, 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 şeyden, Kıraç olsun, Cem Karaca olsun filan.
Cem Karaca şarkısı.
Bu rock hastalığı nereden geliyor? Şimdi seninle konuşuyoruz da bizi izleyenler de aklına gelir ya bu Cem <laughs> şey e, Cengiz.
Bir dönem. Abi şimdi bu çok açık aslında, bir e, takıntı da değil. Biz Cem Karaca misyonuyla, yani onun yaptığı e, müzik tarzının misyonuyla e, büyüdük. Dönemde yani bizi çok iyi yönlendiren abilerimiz de onlar. Bize çok iyi yol gösteren abilerimizdi. Dolayısıyla bunun yaşaması, devam etmesi, ya onlar kadar yapabilir miydik bilmiyorum da devam etmesi gereken bir e, misyondu. Yani o misyonda ne kadar yer aldık bilmiyorum da devam ettirmek adına bir şeyler yapalım dedik. Biraz da e, kafa yapım da buna uygun. Yani rock daha evrensel. Ben de çok evrensel yaşayan, daha evrensel düşünen.
Bayağı rockçı da var ama rock daha çok seviliyor gibi geliyor bana.
E, belli bir dönem, yani rock e, iki binli yıllardan sonra böyle Biraz daha geniş e, kitleye ulaşmaya başladı.
Kitleye gitti.
Daha portföyü genişledi. Tabii daha geçmişte çok müzik ayrımı yoktu. Tek kanallı dönemdi. Orada ne vardı mesela? Halk müziği de, e, sanat müziği de, rock müzikte, işte Anadolu rock denen e, tek kanallı yayınlanıyordu. Hepsi bir e, torba içerisinde sana sunuluyordu. Bir ayrım yoktu. Şu müzik bu müzik diye sadece ismen. Ama daha sonra bunu insanlar kafalarında da ayırmaya başladılar. Hayat tarzlarına, yaşam e, şekillerine göre evet kendileri seçmeye de başladılar.
Kendilerine hitap edenleri.
Önceden e, T R T bunu sana sunuyordu. Sen mecbur seyrediyordun tek kanalı.
Mecbur seyrediyordun sen.
Ama insanlar zamanla bu alternatif de çoğaldı, sunum da çoğalınca herkes kendi evet kendi tarzını seçme durumuna gitti.
Seçme hakkı oldu.
Ve şu anki durumda o. Rock müzik o yüzden e, çok rock felsefesi anlamında geliştiğini de sanmıyorum Türkiye'de. Tabii herkes aynı kefeye koymuyorum da rock felsefesi anlamında belli gruplar, belli solistler hala var Türkiye'de ama genel anlamda biraz da moda rock diyorum ben o yapılan. İşte Anadolu rock şeyinden çıktı.
Hmm.
Zaten rock'ın da bir ülkesi yok aslında da.
Her tarafı geçerli.
Ee, o ana Cem babaların, Barış babaların, Erkin babaların vizyonundan çıktı.
Ama senin, senin benim nesil nesillerimiz öyle. Şimdiki nesil daha farklı şimdi.
Daha farklı, daha pop rock oldu şimdi. Ya daha moda rock. Ee, tabii tabii.
Şimdi arabesk rock'a da döndü yani, yani şeyler.
Ya hatta türküleri alıp alıp biraz distortion gitar, fuzz gitar koyup altına e, rock diye sunan bir sürü kesim var artık.
Adam ne söyledi anladın mı Şahin? <laughs> Kafanı sallama, anlamadı oğlum. Ben de anlamadım. <laughs> Bizim bilgimiz dışında. Şimdi gelelim asıl olaya. Çok hareketli bir yaşam.
Evet, oldukça.
Sonra bir e, elin bir kaza istenilmeden, o kazanın şu anda mahkeme durumu var.
Evet.
O açıdan ona girmeyeceğiz.
Yok zaten onu, yani olayın üzerinde durmak istemiyorum zaten.
Durma.
O
Benim olay üzerine durmuyorum. Benim sorunum böyle bir aktif bir insanın bu kazadan sonraki yaşantısında neler yaşadı. Ben onu çok merak ediyorum. Özellikle asıl konumuzun nedeni de bir odur yani. Bir anda şimdi çok aktiftin Cengiz.
abi şimdi evet.
Cıvıl cıvıldın, oraya gidiyorsun, buraya gidiyorsun falan. Bir anda tek gözünü kaybediyorsun.
Evet.
Ondan sonraki insanların düştüğü psikolojik durumu ben merak ediyorum. Bunun için ben seninle
Şimdi benim yaşadığım, toplumun bana nasıl baktığını artık zamanla yaşadığım olaylar, onun etkisi zamanla kafamda e, şekillendi ama ilk başta yaşadığım şey çok büyük bir travma bu. Yani kimsenin başına gelmesin, yaşam büyük bir travma.
ya
Yani gözünü kaybetmesi insanı hayatında her şeyin e, bir noktadan itibaren bitip yeniden başlaması gibi bir şey. Ağır bir travmaydı. Tabii ailemin ve sevdiğim dostlarım, çevremdeki gerçek dostlarım sayesinde o travmayı atla, hala yaşıyorum bir takım şeyler ama atlatmak çok da e, zor da olsa bana zor gelmedi.
yaşıyorsun.
Çünkü çok güçlü bir çevrem var. E, inandığım, güvendiğim çok iyi bir çevrem var. Çok iyi dostlarım var ve iyi bir ailem var o konuda bana destek olan.
Yani şu an o ağırlığı çok yaşamasam da e, tabii tek gözünle yaşıyorsun. İki gözle olduğu gibi değil. Tek gözünle yaşıyorsun.
Tabii tek göz bile normal yaşantını engelliyor da.
Normal yaşantını engelliyor. Daha önceki bütün e, alıştığın hayat, her şeyi bir yerde bitirip, bir noktada bitirip yeniden bir hayata başlamak gibi bir şey oldu. Tabii e, bu yenilikler de sana daha farklı şeyler de getirdi. Hani daha önce sahip olmadığın şeylere sahip oldun.
Mesela yani.
Ya bu çok geniş bir kavram abi. Yani e, mesela gerçek anlamda kimlerin sana dost, kimlerin düşman olduğunu tanıyorsun. Kimlerin gerçek anlamda sana yakınlık duyduğunu anlıyorsun. Geçmişte bu popülaritemden dolayı etrafımda yüzlerce insan vardı mesela. Ama popülaritem vardı. E şimdi o popülerlik şarkıcılığı bırakınca, sahneyi bırakınca eskisi kadar yok. Ben hala popülerim ki sen gelmişsin çekim yapıyorsun. Olmasam çekme.
Ya, <laughs> ya sen her zaman derler ya Kemal Sunal başımın üstünde yerin var diye.
<laughs> Olmadı. Yani. Eyvallah, teşekkür ederim. Ama eski popülarite olmayınca da tabii telefonun eskisi kadar sık çalmıyor. Çalan kişiler te- telefonda listende kal- kalıyor. Ee, gerçeği tabii.
Ekstra ya.
Tabii çalan, telefonu çaldıran kişiler listende. Gerilerini silmek gereği duyuyorsun. Doğruyu buluyorsun. Ya buna benzer abi çok küçük örnekler vereceğim. Gerçek dostları tanıma fırsatım oldu. Yani etrafındaki insanların sana yakınlığının neden kaynaklandığını, sana bakış açılarının ne olduğunu öyle gördün. Ee, onun dışında biraz daha o hareketli hayatta biraz daha oturdu. Yani e, frenli, frenliyorsun ve biraz daha da o içinde bulunduğun hayatta o renkli ışıklar, şunlar bunlar, bazı şeyleri göremediğin şeyleri o hayatın dışına çıkınca görmeye başlıyorsun.
Frenledin yani. Mecburiyet zaten.
Ama biraz daha da doğruyu yakalıyorsun. Hani e, bir musibet bin nasihattan iyidir. Ha, istemem.
Hı.
Hani bu şey gibi oldu. Sanki özendirir gibi. Kimsenin başına gelmesin ama bazı olaylar insanda hani e, kötü de olsa iyiye yönlendiren şeyler o. İyi tarafı da oldu. Yani benim hayatımda güzel şeyler de getirdi. Ama e, tabii sağlık açısından çok kötü zamanlar yaşadım. Yani ruh sağlığı, beden sağlığı.
Kendi kendine konuştun oldu mu Cengiz? Deli demeyeceğim bak öyle derler. Bazen insan oturur kendi kendine konuşur yani.
Yo yo onu ben delilik, yani şu anda ben kimseden de gizlemiyorum. Şu anda hala psikolojik tedavi görüyorum.
Zaten onu bildiğim için yapıyorum.
Kendi kendime konuştuğum zaman kendimle bir şeylerin muhakemesini yaptığım çok oluyor. Kendimle konuştuğum çok oluyor. Ama ben bunu delilik olarak görmüyorum. Hatta evde de bazen çok sık yaptığımdan dolayı yani sen kimle konuşuyorsun, telefonla konuşuyoruz sanıyoruz diye söyleyenler oluyor. Ben bunu delilik olarak görüyorum. Ya da bir psikoloğa gitmenin e, bende herhangi bir eksiklikten olması değil. Benim ihtiyacım olduğu için gidiyorum. Gerçekten de bana bu travmayı atlatmakta çok faydası oldu. Yani hatta illa başınıza böyle bir şey gelmesini beklemeyin. Gidin psikoloğa. Gidin. O insanlar e, bu şeyler başına gelmiş, e, yaşamış insanlara yardım etmek adına çok tecrübeleri var. Çok e, şeyler öğreniyorlar ve size faydası var.
Faydasını gördüm.
Gidin psikologlara. Ben gittim ve şey yani şu an Bu konuşmayı rahat yapabiliyorsam ya da e, o travmadan yüzde yüz kurtulmasam da biraz daha uzaksam psiko, yani devam ettiğim psikologların sayesinde oldu.
Onların sayesinde. Peki olayın olduğu gün kendine geldiğinde eyvah ne olacağım ben diye dedin mi kendi kendine?
Yok, bir farkında değildim.
Ben de psikolog gibi oldum ha.
Yok, farkında değildim çünkü e, acıyla, sancıyla e, ne olduğunu bilmiyorsun.
<laughs>
Suratın, vücudun her tarafın kan içinde. E, kafa durdu artık, kafa çalışmıyor ve ameliyata giriyorsun. Çok uzun süren bir ameliyat, ameliyattan çıkıyorsun. E, ya bir şey düşün, diğer sosyal hayatın aklında bile değil. O an orada acılarla, sancılarla, iğnelerle, ilaçlarla falan doktor geliyor, hemşire geliyor falan, girip çıkıyorlar ve e, yediğin narkozun etkisindesin.
Gelmiyor o zaman.
Narkozdan uyandığında artık gözün görmeyecek dediğinde artık hayat gözünün.
Dank ediyor o zaman.
Evet.
Oradan başladı.
Öyle dendi, artık senin gözünü alacağız. Doktor direkt hiç böyle acaba ben bu adama bunu söylersem na, ne yapar, bo- bozulur mu, düzülür mü, <laughs> ne olur diye düşünmeden direkt dedi artık senin gözün görmeyecek ve bu gözü buradan almak zorundayız dedi bana. O dakikada dedi, hatta filmlerde olur sandığım şey benim ne sakalımda ne saçımda bir gram beyaz yoktu, sen bilirsin. Ha, dökülme vardı, beyaz yok.
Evet, evet.
Aynı filmlerde olduğunu sandım. Aynı gün doktorumun söylediğinde ertesi gün hanım dedi sakın kalkıp doktora bak, şey, e, aynaya falan bakma. Niye dedim, bakma sen dedi. E, suratımdaki bütün sakal, burada saçlar falan beyazlamış. Demek ki öyle bir etki yaşadım yani.
Filmlerde oluyor bazen.
Ben vallahi hani filmler hadi ya oradan falan derdiler. Gördüm de olur mu lan öyle şey falan. Ama oluyormuş, ben yaşadım bunu. Ama dediğim gibi insanlar artık hani tahammülsüzlükten vazgeçsinler. Ya ben yaşadığım olaydan e, aldığım örnekle söylüyorum. Ya, ya tahammülsüzlükten, birbirine karşı şeyden, e, şiddetten falan vazgeçsinler insanlar.
Evet.
Ha, eğlenmeye gidiyorsa da eğlenmek için gitsinler. Ya da nasıl eğlenildiğini eğlenebilen insanlardan görsünler, öğrensinler, öyle gitsinler. Hani gidip başkalarının hayatlarını da içine etmesinler eğleniyoruz diye.
Evet, evet.
Yok ya, ben e, kırk iki yıl boyunca son, e, yani konu başka yere gelecek. Son on yılda gördüğüm kadar çirkinleşmedi bu sektör. Çirkinleşmedi bu eğlence sektörü. Yani eğlence anlayışı değişti, eğlenmeye giden insanların tavrı değişti, tahammülsüzlük değişti. Herkes, yani gidiyorsun yemek içmek için, müzik dinlemek için gittiğin yerde arkandan kafana bir sandalye yiyorsun. Buyur. <laughs> Yani böyle şeyler oluyor.
Ya, ya. Geçen hafta da gene bazı yerlerde olmuş. O da şeyden kaynaklanıyor bence. Bu dizilerde çok özenti yaptılar.
İşte diyorum ya, tahammülsüz hale geldik.
Yani.
Kötü örnekler yani, yani tabii tabii sunulan kötü örnekler.
Şimdi, şimdi senin e, doktorla ilgili benim başıma geçen bir olay var. Rahmetli babam işte ameliyata girdi. Ertesi gün nasıl olduğunu öğrenmeye gittik. Doktor dedi ki baban öldü mesela. Öyle söyledi. Abim kızdı filan. Sonra bakıyorsun adamlar haklı. Hangi birine üzüntü yapsın doktor?
Yani onu bir şekilde söyleyebilmek zorunda o adam.
Onun için direkt söylüyorlar.
Söylemek zorunda.
Yani yani.
Ama tabii öyle direkt olarak da geleceğim. İlk başta tabii o Şok. Nasıl bir duygu anlatmam çok kolay bir şey değil onu. Direkt şu söylendi. Artık göremeyeceksin ve bu gözü buradan alacağız. Yani nasıl bir duygu olur bu?
Evet Cengiz.
Nasıl bir duygu yaşar insan?
<laughs> Son iki dakikaya girmişiz. Sevgili Soner saatimizi tutuyor. Şimdi e, son iki dakikada reklama ayıralım. Ne sen burada şimdi biraz sonra çekimlerini falan da yaparız. Sandviç, toastçuyu açtın.
Evet.
Sonra e, keskin bir geçiş.
Keskin bir geçiş.
Ama senin bu yuvan oldu belki.
Evet.
Senin hayat damarın oldu yani.
Yok. Gerçekten çok bir yerde o terapi gibi bir yer burası benim için.
Ya işte onu anlatmak istedim ben de yani.
Ya bu da bir, bunun da bir hikayesi var. Hani böyle müzikten tostçuluk nereden aklına geldi diye hep soruluyor bana. Bari burada söyleyeyim de e, sürekli gece yaşamının içinde olduğum için sabaha karşı eve gelen birisi. Tabii sabah oğlum kalkıyor, sürekli ona tost yapan ve tostla büyümüş bir adam. Hayatımız o, <laughs> okulda geçti.
Biz de öyle yapıyoruz. <laughs> Çok sıkıştık bir tost yap tamam.
Çocuğa tost yapıyor. Bana hem galiba az beni görüyordu ya da özlüyordu. Şey diyordu, baba bırak bu müziği falan artık çok güzel tost yapıyorsun, git bir tostçu dükkanı aç.
<laughs> Gerçek oldu.
Tabii ben de diyordum ya bırak şimdi falan. Baba büyüyünce sana tostçu dükkanı açacağım. Böyle söylüyordu. Bir gün geldi işte geçen yıl. Baba dedi dükkan buldum dedi. Ne yapacağız oğlum? Baba tostçu dükkanı yapacağız. E güldüm hadi oradan falan dedim ama gelip dükkanı gördükten sonra hadi dedim yapalım. E çok şükür de demek ki güzel tost yapıyoruz.
Cengiz'in bir de Cengiz'in özelliği müziğin dışında biraz sonra göreceksin zaten ben konuşurken üstüne videoyu vereceğiz.
<laughs>
Ee, içinde dekorasyonu falan da hep Cengiz yapmış. Herif elinde, Elif'in elinde on, on parmağında marifet var ama bir tek gözü var.
Evet, oğlumla birlikte yaptık. <laughs> Evet.
<laughs> Cengiz.
Hadi şimdi beş marifete düştü o zaman. Tek göze <laughs>
<laughs> Yarı yarı. Evet, e, Soner de bitiyor diyor. Teşekkür ediyoruz. Cengiz son söz söylemek istediğin bir şey varsa kamera seninle beraber.
Ee, inşallah son söz olmasa, her zaman söyleyebilecek sözlerim olur.
Ha yani programın son sözü yani.
Ee,
<laughs> Kapatıyoruz çünkü.
sana emeklerinden dolayı yani devamını diliyorum ve her, her zaman kutlarım, her zaman kıskanmış, imrenmişimdir. <laughs> Teşekkür ederim. Gelip buraya kadar programda bana da yer verdiğin için. Çok sağ ol ki yıllarca seninle...
Abi sen Berlin'in renkli insanlardan emeğe geçen insan, hep bu emeğe geçenler iş adamları mı ya?
Evet. Evet.
Aslında iş adamlarının daha dışında böyle insanlarımız var yani.
Evet.
Geçen hafta Topal, ha?
Yıllarca birlikte de iş yaptık yani.
Geçen hafta Topal Ahmet'i çıkarttım.
<laughs>
Adam efsane ya. Kaç kişiyle çalışmış, gece hayatına falan.
Oo Ahmet'im tabii efsanedir.
Yani sizler değerli insanlarsınız. Yani o yüzden her zaman seve seve söylüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet lafını arayı böldüm ama.
Vallahi sizler de öylesiniz.
<laughs>
Ya programını tekrar kutluyorum. Devamını diliyorum. İnşallah daha güzel günlerde, daha güzel, daha büyüyerek de devam eder.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Herkese sağlık diliyorum. Mutluluk diliyorum. Herkese güzel bir hayat diliyorum. Daha ne diyeyim?
Evet. Kamerada Şahin, Malatyalı Şahin Yücel kardeşime, saatte Soner Soyer'e teşekkür ederim. Soner'in yakında programı başlıyor. Zaten Face'te paylaşırız. Kum saatimiz bitti. Başka programda görüşene kadar. Hoşçakalın. Bay bay.